Şimdi biz Rab dedik ya, düzenleyen, terbiye eden, yaratan, şekil veren. Hani belki aklımıza gelebilir. Allah nasıl bunu yapıyor? İki şekilde yapıyor. Bir, kevni kurallar koyuyor Allah. Bu kevni kurallarla bütün kainat üzerindeki rububiyetini icra ediyor. İki, insanların hayatına şeriat koyuyor Allah. Bu helaldir, bu haramdır. Bunu yapabilirsin, bunu yapamazsın. Bu şekilde de toplumların hayatına, bireylerin hayatını Allah terbiye etmiş oluyor. Allah düzenlemiş oluyor. Kendi Rabliği altına e, almış oluyor. Mesela kevni kurallara neyi örnek verebiliriz? Hemen Kur'an-ı Kerim'in girişinde Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Allah'a kulluk edin. Umulur ki sakılırsınız. Burada neyi kullandı Allah? Rab kelimesini kullandı. Ey insanlar! Rabbinize kulluk edin dedi Allah Azze ve Celle. Kimdir ya Rabbi bizim Rabbimiz? Nedir bizim Rabbimizin bu e, özellikleri? Allah Azze ve Celle hemen bize Rabbimizi tanıttı. Araf suresi elli dördüncü ayet-i kerimede. O Allah ki yeri göğü ve içindekileri altı günde yarattı. Gece gündüzü takip eder ve onu şiddetle ister. Yıldızlar, güneş, ay hepsi onun emrine musahhardır. Yaratmak da emretmek de ona aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Benzeri yine aynı bir ifadeyi Allah'ın rububiyetini bize anlatan ifadelerden birini Yunus suresi otuz bir ve otuz ikinci ayet-i kerimelerde görüyoruz. Mesela bunlar hepsi ne yapılabilir? İncelenebilir. Demek ki Allah'ın kainata Rab olması, yani kevni bir takım kurallar koymuş. Ayı, yıldızı, güneşi emrine musahhar kılmış, geceyi gündüzü peş peşe getirmiş, yeri döşek yapmış, semayı tavan yapmış, semadan su indirmiş, yerden bize rızık bitirmiş. Bunlar hep bir kuralla işliyor. Bunlar hep bir düzen içerisinde işliyor. İşte bu Allah'ın kainatı terbiye etmesidir. Kimdir bu Rab? Soruyoruz Allah Azze ve Celle'ye. Nedir bunun sıfatları? Bu Rabbimizin sıfatları. Allah Azze ve Celle اَلَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizi ve sizden öncekileri yaratan Allah. Başka? اَلَّذ۪ي جَعَلَ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. O Allah ki yeri sizin önünüze, önünüze bir döşek yaptı, göğü sizin üzerinize bir tavan yaptı, gökyüzünden su indirdi. Sonra o suyla Allah Azze ve Celle sizin için meyveler çıkardı. Bak bunlar hep ne? Allah'ın kainata koymuş olduğu kuralları anlatıyor burada. Ve Rab ismi adı altında, Rabbin özellikleri altında Allah Azze ve Celle bize bunu anlatıyor. Bakara suresi de Allah Azze ve Celle bunu e, yaptı bize. Bakara suresi yirmi bir olması lazım.